Tarih boyunca vatan bildiği Irak'ın geleceği için insanca yaşamak, kardeşçe hayat sürdürmek ve hiçbir sömürgeye boyun eğmemek için mücadele veren, malını, canını bu uğurda ortaya koymuş Irak Türkmenleri ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hem Irak'ı işgal eden tarafların hem Irak'ı değişik rejimler kisvesi altında yönetenlerin daha da vahimi kardeş ve dost bildikleri diğer etnik grupların baskısı ve zulmü ile karşı karşıya kaldı. Hatta ölümle yüz yüze geldi. Üst üste katliamlar yaşayan Irak Türkmenleri bunların en acısını on dört Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde gerçekleşen Kerkük katliamı olayı ile yaşadı. Faturasını onlarca can kaybıyla ödeseler de Kerkük katliamı Türkmenler için büyük bir uyanışın da yolunu açmış oldu. Hiç inmemek üzere mavi bayrağı göndere çekip Türkmenlerin büyükten küçüğe, nesilden nesle geçen kutsal bir emanet olduğunu gönüllere kazmış oldu. Binlerce defa olduğu gibi tekrar söylüyoruz. Ne mavi bayrak iner ne de Türkmen davası biter.
Orta Asya'dan yola çıktık. Batıya, hey batıya! Bulutlar bize gölge oldu.
Rüzgar saçlarımızı okşadı ve bizi uçurdu.
Yüz değil, bin değil, beş bin yıldan fazla Türkmen elini yurt edindik.
Devletler kurduk. Selçuklular, Atabeyler, Karakoyunlar, Akkoyunlular
Safaviler
ve ve Osmanlı İmparatorluğu.
Birinci Dünya Savaşı,
İkinci Dünya Savaşı.
İnsanlığa ışık tutan medeniyet sarsıldı.
Medeniyet sarsıldı.
Parçalanmış bir Orta Doğu ortaya çıktı.
Ve manda bir Irak doğdu. Krallık rejimi başladı. Irak'ta her millet bunu fırsat bildi. Herkes men men dedi.
Türkmanlar, Türkmanlar, sadece Türkmanlar vatan dedi, vatan.
Türkmeniz, Iraklıyız. Biz vatana bağlıyız. Can veririz yoluna, her zaman vefalıyız.
Sevarıq bayrağını, ırmağını, dağını, dünyaya dəgişmərik bir karış torpağını.
Biz doğru vatandaşız. Vefalıyız, kardeşiz. Bizi incitmeseler, biz herkese yoldaşız.
Biz vatanı
sevmeye devam ettik. Iraklıyız. Tarihte var şanımız. Zafer bulmaz bize hey düşmanımız. Yad ellere yurdumuzu vermeyiz. Parçalansa şu uğurda canımız.
Irak'ta on dört Temmuz
bin dokuz yüz elli sekiz askeri devrim oldu.
Krallık gitti, Cumhuriyet geldi.
Cumhuriyet kuruldu, yaşasın Cumhuriyet.
Biz dedik, karanlık günler gitti.
Biz dedik, kara günler gitti.
Türkmenlere umut doğdu dedik.
Türkmenlere umut doğdu dedik de
demesine de
Cumhuriyetin üzerinden bir yıl geçti, bir yıl. Türkmenler çok umutluydular, sevinçliydiler.
Cumhuriyetin birinci yıl döneminde,
yani
on dört Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda
Kerkük'te büyük bir tören için milletçe hazırlık yapıldı.
Her Türkmen milli kıyafetiyle törene katıldı.
Dostlar şad, düşman yüklü, Kerküklüyüz Kerküklü. Dostlar şad, düşman yüklü, fedayız bu Yana, fedayız bu vatana. Hem gençler hem de yaşlı, Kerküklüyüz Kerküklü.
Ben sana, ben sana gülüm demem, gül yerlerde adını. Ben sana şeker demem, acı çaya katını. Ben sana, ben sana altın demem, pazarlarda satını. Ben sana, ben sana vatan diyorum vatan, kölgesinde yatını, kölgesinde yatını.
Dedelerimiz ne demişti?
Su uyur,
Düşman uyumaz. Biz herkesi dost bildik. Evlerimizi açtığımız kişiler, ekmeğimizi böldüğümüz kişiler, iş aş verdiğimiz kişiler
meğer
canavarmışlar.
Türkmenler için ölüm listesi hazırlamışlar meğer.
Su uyur,
Düşman uyumaz.
Türkmen liderlerin listesini hazırlamışlar meğer.
Türkmen evlerini, kapılarını kırmızı renkli boyayla işaretlemişler meğer.
Türkmenler
Cumhuriyet'in birinci yılını kutlarken
herkes mutluyken, şarkıları söylerken
Fırsatçıyı vurdular.
Şenlik, şenlik mateme döndü.
Şenlik mateme döndü.
Bu alma, bu alma dört olaydı. Karnıma dert olaydı. Boynumu vuran cellat. Keşke, keşke bir merd olaydı. Keşke bir merd olaydı.
Türkmen evlerini
Bir bir aramaya başladılar.
Lider Ata Hayrullah'ı,
kardeşi İhsan Hayrullah'ı,
Kasım Beg Neftçi'yi,
Cihat Muhtarı, kardeşi Nihat Muhtarı,
küçük kız kardeşlerimi, Emel'i de evin içinde kurşuna dizdiler.
Salahaddin Avcı'nı, kardeşi Mehmet Avcı'nı da kurşuna dizdiler. Üç gün
ardı ardına şehit haberleri geldi.
Yetmedi. Yetmedi. Cansız mübarek cesetlerini elektrik direklerine astılar.
Arabalara bağladılar, cadde cadde sürüklediler.
Kerkük'ten, Kerkük'ten çıktı hasa, hasa batıptı yasa, Kerkük'ü veren etti, yat ayak, yat ayak basa basa.
Kerkük kan kusarken
dünya
gözünü, kulağını ve ağzını kapattı.
Biz kimsesiz çocuk gibi imdat, imdat çağırdık, bağırdık.
Soydaşlarımızın radyolarında müzik programları devam etti.
Soydaşlarımızdan
bir ses bekledik.
O ses hiç gelmedi.
Türkmenim el ediyor. Türkmen elim bekliyor. Nerede kardeşim diyor. Türkmenim el ediyor.
Uyan! Ninni hey uyan! Uyan ninni hey uyan!
Soydaşlarımız sustukça
bizim yaralar kanamaya devam etti.
Irak'ta yaramızı özümüz bağlamaya başladık.
Durun! Durun dinleyin. Ağlamak yok. Sızlamak yok. Sen bir kahraman milletin evladısın. Cesaret senin kanında dolaşıyor. Uyanın! Uyanın artık!
Cesaret senin kanında
Damarlarında dolaşıyor.
Artık yaramızı özümüz bağlamaya başladık.
Milli uyanış başladı.
Mavi bayrak
gönüllerde taht kurdu.
Oğuzlardan geldi bu bayrak bize. Mavi nakşedildi hür göğsümüze. Gölgende gelmeyik, gelmeyiz dize. Dalgalan dalgalan mavi bayrağım. Kutlusun, özgürdür sen de toprağım.
Ve kutsal dava,
kutsal yürüyüş başladı.
Bu geceler nece siyah olsa da bizim güneş bir gün elbet doğacak. Tükenmez bu millet bir tek kalsa da kutsal nesildir dört yana yağacak.
Şehit lider Necdet Koçak'ın dediği gibi geride kalan Türkmenlerin kalbi kırılmış, gururu incinmiş. Yalnız ve kimsesiz bir millet olduğunu öğrenmiş. Ana vatana yani Türkiye'ye kırılmış ama Türklüğe iman ve inancı bir kat daha artmış. Ve her şeyi kendisinin yapmak mecburiyetinde olduğunu kesinlikle anlamıştır.
Türkmen davası
devam edecek, devam edecek, devam edecek.
Züheyr İzzet Çayçı Ata Hayrullah İhsan Hayrullah Kasım Neftçi
burada! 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 burada!
Cihat Muhtar Fuat Nihat Muhtar Fuat Emel Muhtar Fuat Salahattin Avcı Mehmet Avcı
burada! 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 burada!
Cahit Fuat
burada!
Osman Hıdır Nurettin Aziz Abdullah Bayatlı İbrahim Ramazan Abdülhalik İsmail Hacı Necip Hasip Ali Cuma Kamber Kazım Abbas Bektaş Şakir Zeynel Seyit Gani Nakip Fatih Yunus Kamal Abdülhamid İbrahim Hacı Hamza.
burada! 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 Burada.
Adil Abdülhamid.
Burada.
Enver Abbas.
Burada.
Salih Terzi.
Burada.
Biz Türkmeniz, Türkmencedir dilimiz, Mendeli'den Talafara elimiz. Biz Türkmeniz, Türkmencedir dilimiz, Mendeli'den Talafara elimiz. Müslümanız, Yüce Tanrı elimiz, Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Müslümanız, Yüce Tanrı elimiz, Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Doğru yola hep beraber koşarız, engelleri birer birer aşarız. Doğru yola hep beraber koşarız, engelleri birer birer aşarız. Biz Türkmeniz, her an özgür yaşarız. Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Biz Türkmeniz, her an özgür yaşarız. Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz.